Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 2017 model Golf'ü inceliyoruz. İlk önce teknik bilgilerine bakalım. Evet, aracımız 1.6 litre 110 beygir DSG TDI motora sahip. 4 silindir 16 valf, 115 beygir, 198 km/saat maksimum hız yapıyor. Ortalama yakıt tüketimi 4.2 ile 4.4 arası. 7 ileri DSG şanzımana sahip. Comfortline paket 2017 model binek Almanya üretimi. Hani derler ya Golf çok kaliteli vesaire. Almanya'da üretildiğinden olabilir belki. Volkswagen'in diğer araçlarından farklı bir yerde tutulur Golf. Örneğin Jetta'dan daha iyi, daha kaliteli olduğunu iddia ederler. Ki bence de öyle. Jetta'dan daha kaliteli. Üretim yeri de bunda etken arkadaşlar. Almanya'da üretiliyor. Donanım özelliklerine bakıyoruz. Alcantara kumaş koltuk döşemesi mevcut. Piyano bilek iç dekorasyon, çok fonksiyonlu deri direksiyon simidi ve deri vites topuzu, ışıklı makyaj aynaları, ön kol desteği ve entegre eşya gözü vesaire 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 vesaire. Siz buradan dondurup bakarsınız arkadaşlar ama fiyatı çok yüksek. 117.000 TL. Ama şöyle düşünmek lazım. 1.6 TDI. 1.6 TDI olduğu zaman fiyat haliyle artıyor. 1.0'ı da var arkadaşlar bunun. Şu an bulunduğum yerde mevcut değil. O yüzden size çekemiyorum. 1.0'ı çok daha ucuz. 1.0 TSI motoru var. TSI motorlusu da çıktı. Volkswagen'in kendi sitesine girip oradan inceleyebilirsiniz. Fiyat fayda dengesine bakarsınız. Ona göre karar verirsiniz araç alırken. Genel bir görüntü alalım. Evet. Siyah renk güzel ama ben tercih etmem. Yani modeli pek göstermiyor bence. Ve çok çabuk çiziliyor. Arka tasarımı gördük. Difüzörü de mevcut. Şu jantlar çok güzel. Volkswagen'in jantları. Çok seviyorum bu jantları.
Evet, içeriden devam edelim arkadaşlar. Dışarıdan tekrardan görüntü alacağım. Şöyle bakalım. Evet, piyano bilek gayet güzel yakışmış. Üst sınıf bir araç hissi uyandırıyor arkadaşlar. Kumaş döşeme, kapı içleri yine aynı şekilde halı kaplama. Koltuklar Volkswagen kalitesi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Evet, nereden devam edelim? Şuradan başlayalım. 4 cam otomatik, krom kapı kolları, aynalarımız, far ayarlarımız, yükseklik ayarı, göstergeler aynı. Değişen bir şey olmamış. Direksiyon simidi, Volkswagen'deki bu direksiyon simidi çok hoş arkadaşlar. Mekanik ayarlı direksiyonumuz. İleri geri aşağı yukarı şeklinde. F1. F1 midir bu? F1 şanzıman. Artı eksi. Evet, F1 şanzıman da mevcut. Bilmiyordum. Evet, görüyorsunuz. Yani piyano bilek hakikaten yakışmış, görüyorsunuz. Otomatik klima çift taraflı. Multimedyası bunun 15 saniye sonra mı açılıyordu? Geçen gün bir videoda izlemiştim de. Öyle bir şey hatırlıyorum. Evet. Torpidonun döşemesi. Kadife tarzında. Yani halı döşeme değil de kadife tarzında. Bakın şöyle yakınlaştırayım. Kadife hissi uyandırıyor. Soğutmalı torpido. Şuradan görebiliyorsunuz. Torpido kapkaranlık. Bakalım, elimi uzatayım. Gayet güzel, derin ve geniş. Piyano bilek yakışmış. Piyano bilek ve üzerine şu gri şerit, krom şerit 10 numara 5 yıldız olmuş. Ve piyano bilek de desenli bir piyano bilek. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Sanki kodlama yapılmış gibi.
Koltuklar 10 numara. Başka başka, evet. Gözlük kabımız mevcut. Makyaj aynamız ışıklı gene. Aydınlatmalı. Burada da aydınlatma mevcut. Torpidomuza baktık. Evet. Kol dayamaya bakıyoruz arkadaşlar. Kol dayama güzel, fena değil. İleri geri. Az önce bir araca binmiştim de onda ileri geri yoktu. Şaşırdım hatta. Passat'tı herhalde. Yani olsa iyi olur gibime gelmişti. İleri geri güzel. Şu sürgülü bardak alanı çok hoşuma gidiyor benim. Yani şunun kapanması estetiği tamamen arttırıyor. Yani bir bu şekilde bakın arkadaşlar. Bir de bu şekilde. Yani şunun maliyeti firmalara maliyeti yani 30 lirayı geçmez. Bunu bu şekilde yapmanın maliyeti 30 lirayı geçmez. Belki 20 lirayı bile geçmez. Ama nedense bazı markalar yapmıyor bunu. Yapsalar bakın görüyorsunuz estetiği. Elektronik el frenimiz mevcut. DSG şanzımanlı 7 ileri. DSG'yi biliyorsunuz zaten arkadaşlar. İç hacmi gayet geniş. Yani benim <laughs> yani elim direkt el frenine gidiyor. Araçtan ineceğim de el freni yok. Tuhaf bir duygu. Bir de arkadan bakalım, arka koltuktan. Evet, arka koltuktan devam ediyoruz. Gene piyano bilek burada devam ediyor. Ve krom şeridi de var. Arkaya bir bakıyoruz. Yani bacaklarım değiyor ama yani şu anda koltuk bayağı bir geride. Yani size şey yapmasın, yanıltmasın. Koltuk bayağı bir geride. Baş mesafesini anlatayım. Baş mesafesi gayet güzel. Koltukları çok güzel ya. Golf'ün koltukları başka arkadaş ya. Vallahi. Yani az önce Passat'a da bindim. Passat'ta yok bu koltuk. Yani şimdi Passatçılar yazacak yoruma biliyorum ama abi Golf'ün koltukları başka. Lütfen ısrar etmeyin. Passatçılar şimdi yorum yağmuruna tutacak beni ama Golf'ün koltukları başka arkadaşlar. Evet, kol dayamamız ayarlı. Şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bardağın boyutuna göre veya kola şişesinin boyutuna göre. Arka bagaja giriş yapılabiliyor buradan. Yani giriş yapılabiliyor derken arka bagajdan örnek veriyorum. Bir şey almak istediniz, elinizi uzatıp alabiliyorsunuz.
Veya bozulabilecek bir şey varsa açıyorsunuz burayı. Oranın ısısı da aynı şekilde ortamla aynı hale geliyor. Hava kanalımız mevcut. Eşik var. Eşik en sevmediğim şey Volkswagen grubunda eşik. Arkadaşlar bu araç için sunroof'ta olmazsa olmaz. İmkanı olanlar sunroof'lu alsın. Sonradan pişman oluyoruz. İmkanınız varsa sunroof'lu alın arkadaşlar. Yani 3-4 bin lira başta veriyorsunuz ama yani uzun vadede düşünüyorsanız o aracı hakikaten o verdiğiniz para kat ve kat değiyor. Arkadaşlar her şey için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Saygılar.